Bize gel.
Evet, öncelikle hoş geldin. Seni görmek çok güzel.
Hoş bulduk. Senin de öyle, çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim, çok mersi. Şimdi eğer olsaydı böyle en güzel gülüş ödülü acaba kim alırdı diye düşünüyorum. Sosyal medyada bunu çünkü çok istediler.
Ee, teşekkür ederim, sağ ol.
Ekrana bakıp bir gülüş istediler. Bunu çok mu istiyorlar?
Nereye bakalım?
Şöyle yapabilir miyiz?
Böyle mi?
<laughs> Nasılsın? Bu gece için neler düşünüyorsun?
İyiyim. Ee, çok prestijli bir derginin gecesi. Her sene yapılıyor. Şahane de geçiyor biliyorum. İlk defa katılacağım ben. Çok da heyecanlıyım. Herkesten heyecanlıyım belki de.
Öyle mi?
Ee, yani heyecanlıyım.
Ya öyle mi derken ne güzel, öyle mi?
<laughs> Öyle mi derken evet. <laughs>
Pozitif anlamda söylemek istedim. Ne güzel bize diye. Peki bu gece on iki başarılı erkek hem tarzlarıyla hem de yaptıkları güzelliklerle yön veren erkekler ve onlara oy veriliyor ve erkeklerle dolu bir gece aslında bu gece.
Hı hı.
Sana o yüzden erkeklerle ilgili sormak istesem, hayatında, hayat yolculuğunda sana en çok şey katan bir ya da iki erkeği sorsam kimleri söylersin?
Ee, dedem ilk aklıma gelen. Ee, bir de babam tabii ki.
Dede ve baba, ailede sizin başarınız ve sevginiz gömülü demek ki.
Tabii ki haliyle.
E, peki iki bin on beşin nasıl geçtiğini aslında sormamıza gerek yok ama bir sormak isterim.
Şa- Şahane geçiyor. Ee, hem benim adıma hem ekip arkadaşlarım adına. Ee, rüya gibi devam ediyor. Umarım böyle gider. Ee, ayaklarımız yere basar vaziyette böyle e, taşıyabiliriz bu yükü. Şu an için şahane.
Yani bir sürü proje oldu ama son zamanlarda gerçekten herkesin aklında ve kalbinde sizler varsınız. Hem tüm ekibiniz hem siz çift olarak hem de sen. E, sanırım içten samimiyetiniz çok fazlasıyla geçti.
Ya bir nebze geçtiyse çok e, sevinirim.
Geçti. <laughs>
E, çünkü hani e, oyuncu arkadaşlarımla benim de tek derdimiz o. Sadece ekran üzerinde değil de o sıcaklığı, o enerjiyi, bizim aramızdaki o güzel sinerjiyi insanlara yansıtabilmek. Biraz yansıdı demek ki e, bu güzel hale geldi. Umarım hani bu güzellikle devam eder.
Evet, umarım devam eder ve edecektir eminim ki. Burada seni görmek çok çok güzel. Ee, umar-, teşekkür ederim.
Seni de öyle.
Umarım yıllar boyunca böyle tekrar ödüllerle ve güzelliklerle karşılaşırız böyle gecelerde.
Umarım. Ben de öyle umuyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Başarınızın devamına ve ekip arkadaşlarınıza tüm sevgilerimizi yolluyoruz.
Teşekkürler. Baş üstüne söyleyeceğim.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Çok